Merhaba arkadaşlar. Bunlar bizim taze soğanlarımız. Böyle demet yaptık buraya. iki yüz tane yaptık. Diğerlerinin üzerleri örtülü çuvallarla solmaması için bunu da örtüyoruz. iki yüz tane hazır. Burası da soğan bahçemiz. Görüyorsunuz. Bunları biz soğan ambarından uygun fiyata aldık. Çuvalı otuz lirayken biz on liradan aldık. Ve güzel oldu. Gördüğünüz gibi. Evet, burada da var tekrar ekili yerimiz. Son olarak da burada biraz soğanımız var. Bunlara biz toplam yüz elli lira para verdik. dört çuvala, on dört çuvala. Şimdi e, ilk iki yüz tanesini yüz elli T L'ye sattık. bin tane yaptık. Şu anlık yedi yüz elli lira aldık. Yaklaşık iki bin demet bekliyoruz. iki bin demetinde bin beş yüz lira yapıyor. yüz elli lira verip bin beş yüz lira aldık. Buralarda da yeni ektiğimiz çimlerimiz var. Daha on gün önce ektik. Görüyorsunuz. Yeni yeni kendine geliyorlar. Burada da seramız var. Altında çileklerimiz var. Geçen senenin çilekleri. Görüyorsunuz daha yeni yeni kendine geliyor. on gündür yağıyor maalesef. İnşallah bu yeni ektiklerimiz çürümez. Evet, şu an seramıza girdik. Ektiğimiz geçen seneki fidelerimiz maşallah iyiler yani. Mesela çiçekleri açmış, çileklerini gösteriyorlar. Havaların soğuk gitmesinden dolayı geç kalıyorlar. Maşallah şuraya bak. Gördüğünüz gibi papatya gibi çiçekleri var. Evet, burada da güzel.
Seramın içi bu şekil. dört sıra bir, iki bura, üç bura, dört yanı. Böyle. Herkese iyi günler.